Merhaba arkadaşlar, Hayvan Severler kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, güvercinlerimizi bakacağız. Hem şey, bakın orada altı tane güvercin orada. Lan bir yabani takıl onların yanında duruyor. iki tane yabani oldu. Öyle işte. Sarı çillileri ben e, sarı çillileri ben alıştırdım. İki gündür neden video gelmiyor diyecekseniz. Birinci günü telefonumun şarjını bulamadım. Başka telefonla yoktu çekebileceğim. Vardı ama çok kötü çekiyor. O yüzden çekemedim. İkinci günü bunları alıştırmakla uğraştım. Bu, sonra bunun kanatlarını çektim. Çünkü nerede, durun göstereyim. Bakın. Ortadan odaklasın. Aa, bakın ortadan böyle kendi kendine kırılmış. Diğerleri de büküktü falan. Hem öyle, bu da güzel olmaya başlamış. Böyle tüyleri gelmeye başlamış. Güzel olmuş. Kuyruğu da çok az kalmış. Bunları buraya getirdim. Bunları yumurtalarına bakacağız. Kaç gündür bir şey yoktu. Bu sefer dişiyi dışarı çıkardım. Erkek içeride yumurtalara yatıyor. Bakalım yumurtalara yumurtalara bakayım. Bir şey bakacağım. Tamam. Serçinler hem bugün çiftleşti. Baktım o yumurta üstüne tuttuğumda hiç kırmızı mırmızı falan yok. Hiç hiç görünmüyor. Yavru içinde artık oluyor. Sanki bir şey kımıldıyor gibi gördüm. Bilmiyorum. Daha kaç gün var? Bir, iki, üç, dört gün var. Dört. Eh. Bakacağız bunlarınkileri damar, da, hani damar falan olmuş mu bakacağız. Bu da uçamıyor doğru dürüst hayvan. Dur. Uçma. Yakaladım. Şşş, lan lan dur. Yatsın yumurtalara. Öyle. Dövecek. Hadi gidin bakalım. Sırada bunlar var alıştırmaya. Ha kalk lan oradan. Bunları yumurtalara böyle baktığımda sanki içinde bir şey var. Bakın siz de görüyorsunuz. Şurası. Şu küçük ipe bakın. Şurası. Bak bir şeyler var burada. Bakacağız artık. Şimdi bunlar, bu yumurtayı da bakayım, sonra güvercinlere bakacağız. Hani uçan, uçur, çıkardığım olanlara. Lan kafanın üstüne uçtu. <laughs> Hiçbir şey yok bunda da.
Sen güvercin uçtu buraya da. Sanki o sarı çillilerden biri uçmuş gibi. Kanat sesinden anladım. Tamam. Şimdi iki tane yabani var. İkisi iki yabani de buraya gelmiş. Şimdi içeri girecekler yem yemeye kesin. Olsun. Şey. Bugün hava çok iyi. Şey. Ama biraz soğuk böyle. Dün çok şey vardı. Dün güvercinler uçamıyordu böyle çok. Hem dün çok şey vardı bakın. Benim güvercinlerim dün de galiba şurada duruyorlardı. Atmaca üstlerinden geçti böyle. Diğer güvercinler, okuldaki yabaniler kalktı. Ama hiçbirine uğraşmadı bile yakalamaya. Sadece benimkilerine uğraşıyor. Şey. <laughs> Söyle. Bakın iki tane yabani var. Durun göster. Kaç tane? Ha. Bunların ikisi sarı çilliler. Dur yakınlaştırmaya çalışacağım da olmayacak. Bunların ikisi sarı çilli olanlar. Durun lan, parmağıma odaklama. Vay be. Gördünüz mü sarı çilli? Kendi kendine kalktı. Erkek olan. Öyle dönecekti. Zorladı böyle ama dönmedi. Dönecek o dönecek. Ben onu alıştırdım. Kendileri girdiler zaten. Öyle. Onların bugün hem onlar çiftleşti. İstiyor yavrularını son istiyorum artık. Çok güzel yavru çık çıkıyormuş. Ben zaten gördüm yavrularını. Böyle hani ölen bir tane güvercin vardı ya, sarı vardı. Baya çok sarı vardı, hani kahverengi eş almıştım. Erkek o ona onun gibi oluyormuş küçükken. Yani oluyor, ben de gördüm. Sonra şey ve büyüdükçe çilleniyormuş. Öyle şimdi inecek onlar. E onlar indiğinde ben başlatayım. Erkek dün siyah erkek bilmiyorum takla şov yaptı bayağı ama telefonumun şarjı yoktu. Çok taklattı, bayağı taklattı. Şimdi çıkarsam yine atar. Ama ya dişi girmesi lazım. Dişi girsin, dişi yumurtaları yattırayım. Bakın yine. Ha bu beyaz. Vay uçuyorlar lan. Lan ilk defa uçuyorlar. Hayır, bu, bu zaten geliyor. Bu uçmuyor. Diğeri de neyse ben sonra başlatırım. Durun odak. Odaktaymış. Ne oldu, atmacam var.
Hı. Arkadaşlar insanlar geçip duruyor tanıdıklarım hani. O yüzden video durdurmak zorunda kalıyorum. Bunlar gelirse hem yabani vardı onların yanında. Korkuttum yabaniyi. Onları bekleyemeyeceğim çünkü durum, ha, şarjım falan bitecek. Oha, bakın yabaniler ne yapmış? Devirmiş yemiş. Çok yoktu zaten de. Yani bundan daha çok vardı ama. Olsun. E ne yapsınlar hayvanlar? Kendilerine yemek bulamıyorlar. Nasıl öyle benden korkmaya şaştım. Durun göstereceğim. Durun. Gö- Gördünüz galiba. Çektiğim kanatlarını ama. Durun göstermek. Bakın nasıl bağırıyor. Şş, şş, şş. Durun biraz arkadaşlar. Bunu buraya koyayım. Ha. Gel buraya. Şş. Neden böyle coşuyor bana anlamadım. Lan dur dur. Dur. Allah Allah. Heh. Şöyle çektim kanatlarını çünkü gördünüz hem hepsi bükülmüştü falan. Hem o yüzden onu bu sefer durun ha. Hop istenen video durdurdum. Onu bu sefer buraya yukarı koymayacağım çünkü bura, burası bunun. Dur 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 gitme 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 lan. Ah tamam. Gitme orada kal. Şşt. Lan lan uçacak şimdi üzerime. Dişiye bakın. Bu dişi çok seviyorum. Lan yakalayamadık. Oğlum bu da çok korkuyor. Şşt. Dur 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 dur. Dur oraya gitme sakın. Lan çıktı lan dur. Kanadı burada bir yerde. Ben bunu çıkarsam buradan. Bu ne, bu ne burada böyle lan? Lan yukarı doğru bükeyim bari. Hayvanlara bir şey yapmaz. Kalmıyor ki yukarıda da. Dur ben bunu çıkarayım lan, hayvanlara bir şey yapar. Ah, arkadaşlar bu erkek çok hoşuma gidiyor ama şimdi kaçırmazsam iyi. Durun dur. Şş, duralım duralım sakin olun. Bu erkek çok hoşuma gidiyor da kameraya vuruyor lan gerizekalı. Şş, şş. Coşuyor şu an çünkü ben bunu çok elime almıyorum.
Dur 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 dur. Kapa şu kanadını. Heh. Bakın önündeki şurasını falan çok beğeniyorum. Erkek bu zaten biliyorsunuzdur. Bu ayağında bir şeyler yazıyor ama. Lan oğlum dur biraz. Kanatları arkadaşlar bu çok kaçıyor lan. Kuyruğu böyle bakın kenarlarında siyah var. Ortası beyaz. Lan dur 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 dur. Oğlum. Sen ne yapıyorsun? Ha bu sefer kaçamaz artık. Bakın şöyle yirmi üçe yirmi üç mü ne kanadı var. Bunun da çok büyük. Zaten uçarken dur tamam hadi bıraktık seni. Bakın şu sese bakın. Bazen çatlatıyor. Bazen değişik bir ses çıkıyor. Orayı yine yumurtlayacaklar galiba. Lan kamerada kalmış tüy. Bundan galiba. Bu da böyle benden korkuyor galiba. Bilmiyorum. Bakın nasıl ötüyor bana. Ne yapacaksın lan sen orayı? Öyle işte. Bunu bırakalım böyle yere. Bu zaten yukarı çıkarmayacağım bunu. Çünkü artık bu yuvaya sahiplensin. Birkaç gün yoktu, bu sahipleniverdi hemen. Öyle. Lan lan çok gıcırdadı. Heh. Beyazlar gelmiş. Ben gideyim o zaman, diğerler de gelsin. Arkadaşlar hem videonun da sonuna gelelim bence. Video on bir dakika oldu. Video beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan yorum yapmayı, sol tarafa abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.